Rüyada adam öldürmek ne demektir? Nasıl tabir edilir? Sevgili kardeşlerim, bu rüya günah işlemeye yahut korku ve kederden kurtulmaya bir işarettir. Rüyada e, rüya sahibinin bir adam öldürmesi tabi namazı terk etmeye, kendisini öldürmesi ise bir daha bozmamaya üzere, bozmamak üzere tevbe etmeye e, işaret eder, delalet eder. Yani rüyanda kendini öldürdüğünü gördün, intihar ettiğini gördün. E, aslında insan korkuyor değil mi? Ulan ölecek miyim falan diye. Değil. Kaynaklara baktığımızda bunun tabirine kardeşlerim, rüyada kendisini öldüren bir adam diyor bir daha bozmamak üzere, Allah Allah ne kadar güzel, dönmemek üzere. Allah-u Teala'nın Kur'an'da buyurduğu ifadeye ne kadar da benziyor değil mi? Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha diyor Allah-u Teala Celle Celaluhu. Ey benim iman eden kullarım, dönmemek üzere tevbe edin, nasuh bir tevbe. İşte diyor rüyada kendisini öldürdüğünü gören kişi bozmamak üzere tevbe etmeye işarettir. Rüyada bir adam öldürdüğünü görmek hayra erişmeye, öldürüldüğünü görmek, başkası tarafından öldürüldüğünü veya öldüğünü. Hocam rüyamda öldüm diyor, birisi öldürdü beni falan. Bu hayırlı uzun ömre işarettir. Hayırlara işarettir. Mala mülke işarettir kardeşlerim. Allah mübarek etsin. Güzel bir rüyadır yani. Mesela şöyle bir detay da var. Deniliyor ki rüyasında bir adamı boğazlamak. <laughs> Böyle ümüğünü sıkmak, boğazlamak. <clears throat> Rüyada görülen o adamı tanıyorsan eğer o adama zulmedeceğine işarettir. O adama sıkıntı ve meşakkat vereceğine, hakkına gireceğine işarettir. Dikkat et diyor, dikkat et. Adamı <clears throat> boğazlama olmadan birini öldürmek, ölen kimse için hayır ve mal gibi güzelliklere sevgili kardeşlerim işarettir. Bazen yani rüyada kötü bir şey görüyorsun. Zannediyorsun ki ulan bunun tabiri de kötüdür. Yani kötü bir şey gördüm eyvah bittim falan gibi. Değil. Kaynaklarda böyle sahih, güzel böyle itibar edilir rüya tabirlerinde kardeşlerim baktığımızda görüyoruz ki birçok böyle sıkıntılı rüyanın tabirleri esasen ne kadar da iç açıcı olabiliyor. Ya sevgili kardeşler, Mesela rüya tabirlerine baktığımızda şunu görüyoruz. Rüyada bir adamı öldürdüğünü, itiraf ettiğini görmek. Bir adamı öldürmüşsün, onu öldürdüğünü itiraf ediyorsun. Evet ben yaptım diyorsun. Ne demek? Rütbe ve makamının artacağına, ya iş yerinde, hayatında bir seviye, bir derece, bir mertebe, terfi, anladınız mı? Gibi olaylara tabir edilir. Çok az kaynaklarda denk geldim ama yine paylaşmakta kardeşlerim fayda var. Bazı tabircilere göre rüyada adam öldürmek günah işlemeye işarettir diyen tabirciler de var, alimlerde. Dolayısıyla yine tabi dua etmek lazım. Zaten şunu bir kere söyleyeyim size. Gördüğünüz rüya ne olursa olsun kardeşlerim. Rüyanızda ne görürseniz görün. Tabirine baktın o güzel bir şey veya baktın o kötü bir şey. Ne olursa olsun rüya gördükten sonra Müslümana yakışan hani huvallahüllezî lâ ilâhe illâ var ya, onu okumak. Onu baştan sona huvallahüllezî lâ ilâhe Haşr suresinin son ayet. Okuyacaksın. Ondan sonra Ya Rabbi diyeceksin. Eğer benim gördüğüm rüya benim hakkımda hayırlıysa ihsan et. Eğer benim için hayırlı değilse Ya Rabbi onu da hayırlara çevir diye dua edeceksin. Anladın? Rüyada bir adamı öldürdüğünü gören kimse günah işler diye tabir eden tabirciler de var. Rüya sahibinin rüyasında kendisinin öldürüldüğünü görmek ne demek? O kişinin uzun hayat sahibi, uzun ömürlü olacağına e, işarettir kardeşlerim. <coughs> Bir kimse diyor rüyada bir adamın böyle bir yerini kesmeden, boğazlama, kesme, bıçaklama falan gibi hani bir yerine böyle bir darbe vermeden bir adamı öldürdüğünü e, görse, öldürülen kişiye hayır ya da mal isabet edeceği anlamına gelir. Rüyada bir adamı öldürdüğünü gören kimse korku, keder ve üzüntülerinden kurtular demektir. Ne kadar enteresan değil mi? Rüyalar işte böyle yani. Rüya işarettir tabii. Dikkat etmek lazım kardeşlerim. Tabirlere bakıp ona göre de hayata çeki düzen vermek lazım. Bir kimse Rüyasında herhangi bir adamı öldürdüğünü ve adamın şah damarından böyle boğazından şuralarından böyle kan aktığını görse, öldürülen kişinin katilin dilinden hoşlanmayacağı bir şeye düşmesine alamettir. Bazı tabirciler de öldürülen kişi katil tarafından bir menfaat ve bir hayır gelir şeklinde de kardeşlerim tabir etmişlerdir. Rüyada kasten ve haksız olarak silahla dış adam öldürmek o kimsenin günahkar olduğuna tabir edilir. Bazı tabircilerde birini öldürdüğünü gören kişinin namazın faziletini inkar edeceğine yahut namazı, ibadeti terk edeceğine tabir etmişlerdir. Hafizan Allah. Kardeşlerim, bu da kötü bir şey tabii. Müslümana yakışmayan bir şey. Tevbe etmek, dua etmek lazım. Dikkat etmek lazım. İkaz mahiyetinde anlaşılabilir. Bir kimse rüyasında çok fazla kişiyi, böyle yüz kişi, iki yüz kişiyi öldürdüğünü görse, rüya sahibinin o kadar dirhem tutarında, yani dirhem benim bugün lira anlamında, e, borcunun öde, ödeneceğine ve üzüntüsünün, kederinin giderileceğine işaret edilir. Kaç, ne kadar çok böyle adam öldürdünse rüyanda kalabalık bir şey var, sayıyı hatırlıyorsun mesela. O kadar borcunun, o kadar çok rüyayla gördüğün kişilerle paralel olarak borcunun silineceğine işarettir. Rüyasında bir adamı öldürdüğünü inkar ettiğini gören makam ve rütbeye erişir. Ya sevgili kardeşlerim. Rüyada öldürdüğü insandan beyaz kan aktığını görmesi dininin gideceğine işarettir. Allah muhafaza. Öldürdüğü adamın karnından pislik aktığını görmesi ona kötülük yapacağı anlamına gelir. Tanımadığı bir adamı öldürdüğünü gören düşmanını yeneceğine işarettir. Gamdan kurtulur, ona galip gelir. Kocasını öldürdüğünü gören kadın, kocasını haksız yere suçladığını işaretle tabir edilmektedir. Bu nedenle haksız nedenle haksız yere suçladığı eşinden ne yapmalıdır? Özür dilemeli, gönlünü almalıdır kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz rüyaları inşallah yazın. Sizin rüyalarınızın da tabirlerine bakalım. Allah'ım rüyalarınızı hayırlara çıkarsın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.